Desteği var Hamit. İçeriye doğru bir pas denemesi İlker'den. Hamit tekrardan şut şansında. Yükselen top Hamit'e. Hamit güzel çevirdi. İlker'in vuruşu. Direğin yanında. Hamit bıraktı. Hamit sola sıyrılma çabasında ceza sahası içerisinde yerde kalıyor. Geçmedi top Hamit birebir durumda. Hamit'in vuruşu üst direkte kalıyor top. Karşısında İlker. Soluna aktardı Orçun, önü boş sayılabilir. Birebir durumda Orçun'un vuruşu ve maçın ilk golü beraber. Mustafa hatalı pas. Top kaybı geliyor İsmail. Sağ kanatta hızlı, içeride boş oyuncu var Hasan. Birebir durumda Hasan'ın vuruşu ve kullanılacak. Açığa doğru kullanıldı Ahmet Bilir. Süleyman. Pası Mustafa'ya. Mustafa'nın vuruşu ve gol geliyor, beraberlik pozisyonu. Köşe vuruşu kullanıldı Mustafa. Oben. Aktardı Mustafa'nın vuruşu ve gol geliyor. Çıktı karşısına. En sola Önder, önü boş sayılabilir. Önder solayla gönderdi kaleye Önder. Oyuna girer girmez köşeye golü buluyor Önder. Hızlı bir atak gelebilir Süleyman'la birlikte, ileride Önder var. Süleyman pasını aktardı Önder. 3'e 2 durumdalar. Önder'in vuruşu ve 5. gol. Solunu aktardı. Tek toplar ceza sahasında Oben tekrardan verdiği gibi aldı. Sonrasındaki vuruşu ve gol geliyor Mustafa ile 6. gol. Çağlar geriden gelip baskıdaydı. Çağlar ayağını almayı başardı. Çağlar'ın vuruşu. Çağdaş. Çağdaş'ın vuruşu Ahmet karşılıyor. Bir kez daha Çağdaş'a düşen top. Oben aktardı Önder. 2'ye 1 mücadele, Önder gönderiyor. Mustafa. Önder ileride, Mustafa uzaklardan denedi. Mustafa.